Öğretmenim, şimdi benim bütün bir çileğim var. Yarıya bölürsem iki tane çileğim oluyor.
Nasıl yarıya bölüyorduk? Neye dikkat ediyorduk?
Yani böyle bütün çileğimiz olunca böyle kesiyoruz. Ve
Eşit olmasına dikkat ediyoruz, değil mi? İki eşit parça.
evet. Ondan sonra yeniden birleştirdik ve bütün çileğimiz bir daha oldu. Sıra biberlerde. Biberleri iki tane biberim var. İkisini de yarıya bölürsem
Kaç tane?
4 tane yarım biberim oluyor. Şimdi dördünü de birleştir, 4 tane yarım biber de birleştirirsem iki tane yeniden biberim oluyor.
Yani iki bütün biber olmuş oluyor, değil mi?
Biberim oluyor. Evet. Şimdi benim 3 tane sebzem var. Üçünü de yarıya bölürsem
Mutlaka eşit parçaya bölüyoruz, değil mi anneciğim?
evet. Şimdi 6 tane yarım sebzem var.
Yarım parçan oldu, değil mi? Yarım sebze.
Evet. Ondan sonra 4, altısını da birleştirirsem ve 3 tane biberim oldu. Yani 3 tane sebzem oldu.
Evet. Eşit parçaları birleştirdik. Üç bütün elde ettik altı yarımdan.
Evet.